Devam ediyor. Şeref Fayat yanımda. Şeref Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi biraz şunu sorarak başlayayım. Bundan herhalde bir ay olmuştur biz sizinle son yayınımızın üzerinden o kadar geçmiştir diye düşünüyorum.
Doğru.
Bu Amerika gündemini konuşmuştuk. Daha o zaman tarifeler bu sertlikte hayata <laughs> geçmemişti.
Belli değildi, evet.
Evet. Ama siz ciddi beklentilerden söz etmiştiniz sektör adına. Alternatif pazar arayışında Amerika'nın öne çıkması beklentisinden söz etmiştiniz. Şimdi ve de girişimler olduğundan da hem kamu nezdinde hem sektör nezdinde.
Evet.
Şimdi bir orada durum ne, ne aşamada, o iyimserlik devam ediyor mu, umulduğu gibi ilerliyor mu? Bir orayla başlayalım.
Aslında çok beklendiği gibi değil. Bildiğiniz gibi Trump sabah uyanıyor, başka bir şey, akşam yatarken başka bir şey söylüyor. Dolayısıyla bildiğiniz gibi ilk önce açıklamış olduğu bakkal hesabıyla yaptığı bir matematikle her ülkeyle yaptığı dış ticaret açığının belli sayılara bölünmesiyle ortaya çıkartan bir vergi saldı diyelim dünyaya. Fakat bunun çok yoğun bir tepkiyle karşılaşması ve ekonomik yıkımın da olabileceği, hatta kendi ülkesine gelen ithal etmek zorunda olduğu ürünleri de çok pahalılaştıracağı için eminim büyük ihtimalle kendi ülkesindeki ekonomistlerden veya firma sahiplerinden de çok yoğun tepkiyle karşılaşıp bir geri adım attı. Ve şu an herkesi pazarlık masasına çağırmaya başlayacak gibi bir hava var, öyle anlaşılıyor. Tabii ki en önemli iki blok olarak Çin ve AB'yi, Avrupa Birliği'ni aslında hedef aldığını ve onlarla yapacağı anlaşmanın bütün dünya için belki de belirleyici olacağı bir süreç yaşıyoruz. Türkiye özeline gelirsek aslında Türkiye o matematik hesabında dış ticaret haddinde çok fazla bir artısı olmadığı için %4 vergiye tabi olacakken alt limit %10 diye biz %10'a çıktık. Aslında çok da sevineceğimiz bir durum yok. Ama diğer ülkelere yapacağı tarifelerdeki o uygulama 3 ay sonra gerçekten olacaksa Uzak Doğu ülkelerine karşı özellikle bazı sektörlerde, bizim sektörde dahil olmak üzere %28-30 gibi bir avantajımız olacağı görülüyor. İşte bahsetmiştim size Vietnam, Kamboçya, Bangladeş falan gibi. Burada bir avantaj olabilir fakat Türkiye'deki tekstil o kadar zor durumda ki oradaki %28-30 avantajın bile bize yetmediği bir pozisyondayız. Çünkü böyle bir avantaj olduğu zaman da o rakipler çok daha kırıcı olacaklar. Çok daha agresif bir şekilde fiyat düşürebilirler. Hatta Avrupa Birliği'ne bile mal yapmakta zorlanan tekstil hazır giyim sektörümüz daha rekabetçi, daha agresif fiyatlarla giren o piyasada çok daha zor durumda kalabilir. Yani onu birkaç türlü düşünmek lazım. Sadece Amerika'ya mal satamaması değil, aksine
Anladım. Amerika'ya giremeyenin de diğer pazarlara karşı daha agresif davranması, bir de belki ithalat baskısının da.
çok daha tabii bize de çok agresif mal satabilirler. Yani düşünebiliyor musunuz? Bize de çok yoğun bir taleple geldiler, mal üretecekler. Bizim de onlara bir duvar ördüğümüzü veya bir vergi koyduğumuzu, o zaman Türkiye'deki fiyatların çok daha artacağı, Türkiye'de hazır giyimde çok ciddi bir enflasyona tabi olacağı bir durum söz konusu. Yani çok belirsizlik var. Bu tarifelerin gerçekten o 3 ay sonra ne olacağını görmek, ona göre gard almak lazım. Çünkü çok farklı parametre var bu konuyla ilgili.
Şimdi bugünkü İfadelerinizden o bir, bir buçuk ay önceki iyimserliğinizin <laughs> bir miktar silindiğini görüyorum.
Tabii ki.
Bu tarife sürecinin beklenenden sert gelmesi ve çok fazla belirsizlik yaratması nedeniyle. Şimdi devam edelim. Tabii hani az önce siz de bahsettiniz. Oradaki agresif yaklaşımların hem buradaki pazara, yani hem rekabet gücüne hem iç pazara etkisine. Bir yandan ihracat tarafında son konuştuğumuzda talepler de zayıftı. Hani orada bir farklılaşma var mı? Olumlu olumsuz?
Olumsuz hala maalesef. Mart ayını mukayese ettiğimiz zaman 2024-2025 Mart ayında %12 eksideyiz ki bu gerçekten çok dramatik bir eksi olan aylardan biri diye söylemek lazım. Hemen onu zaten istihdam verileri de destekliyor. Ocak ayına baktığımız zaman 10 bin küsur hazır giyimde, 5 bin tekstilde 15 bin kişinin daha istihdamdan ayrıldığını görüyoruz ki bu gerçekten çok vahim bir olay. Bunu aslında Türkiye'nin çok net ihracatçı olduğu halde hazır giyimde ithalatın da arttığından da görüyoruz. Yani bu istihdam çıkışının biraz da ithalatın da artmasından da kaynaklı olduğunu, yani iç tüketim markalarımızın da artık ithal ikameyi yerine koymak zorunda kaldıklarını gözlemlemek, bahsetmek istiyorum. Son 2 yıl içerisinde 2 milyar dolardan 4 milyar dolara çıkan bir ithalat olduğunu ve bunun da yaklaşık her 1 milyarın 35 bin kişinin istihdamına son verdiğinde 70 bin kişinin de iç piyasa markalarının bile yurt dışına mal yaptığı için işinden olduğunu belirtmek istiyorum. Zaten toplamda çok ciddi bir istihdam kaybı varken artık içerideki markalarımız bile yurt dışından alarak istihdamda negatif yönde katkı sağlıyorlar. Veriler çok keyifli değil Zeynep Hanım açıkçası. Ama o kadar önemli sektör bütünüyüz ki baktığımız zaman çok kolay vazgeçilmemesi lazım. Biraz açmak istiyorum. Dış ticaret hadlerine baktığımız zaman son 10 yıl içerisinde hazır giyim sektörü 150 milyar dolar fazla vermiş. Yani katma değer fazlası vermiş. Daha az ithalat yapmış, çok fazla ihracat yapmış. Tekstil sektörü 75 milyar dolar. Yani biz yılda yaklaşık hazır giyim sektörü 15 milyar dolar katma değeri ülkede bırakmışız. Artık kendimize mal yapmışız. Çok önemli olan her ay şampiyon olan otomotiv sektörüne örnek vereyim. Onlardaki son 10 yıldaki katma değer, ülkede kalan katma değer 44 milyar dolar. Yani biz 150 milyar dolarla uzak ara gerçekten ülkede katma değeri en çok sağlayan sektörüz. Tekstille birlikte 225 milyar dolar, yani ayda yılda 22,5 milyar dolar biz ticaret fazlası veriyoruz. Yani bu sektör çok çabuk vazgeçilmemeli. Onun için çok acil yapılması gerekenler var. Bunlarla ilgili sürekli bakanlara sürekli sunumlar yapıyoruz. Gerçekten hızlı bir şekilde müdahale edilmezse kan kaybının daha da hızlı olabileceğini, çok firmanın devre dışı kalacağını, istihdamdaki dramatik düşüşün devam edeceğini anlatıyoruz. Dilimiz döndüğünce umarım bir an önce bu destekler verilir. Aksi takdirde karamsarlık devam ediyor maalesef.
Şimdi acil yapılması gerekenleri biraz konuşalım.
Nedir burada en acil yapılması gerekenler? Hani kamuyla da irtibatta olduğunuzu anlıyorum. Ne istiyorsunuz ve nasıl bir geri dönüş alıyorsunuz?
Aslında en büyük sıkıntı istihdamı özellikle kaydırmak zorunda olduğumuz Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da. Oradaki çok fazla mass production dediğimiz büyük ürünlerin yapıldığı bir setup orası. Yani oradaki özellikle fabrikaların Türkiye'de rekabetçi olamadığı için işte komşu ülkelere, işte başta Mısır olmak üzere dışarıya gittiklerini, yatırımları kapattıklarını, orada yeni yatırımlar yaptıklarını falan görüyoruz. Dolayısıyla o bölgenin tekrardan yatırımların teşviklerinin gözden geçirilerek tekrardan cazip hale getirilmesi lazım. Çünkü en büyük sıkıntı orada. Çok düşük fiyat kategorisiyle büyük adetler yapılan kısımlarda. Burada hep sizlerle konuşuyoruz. Bu işte asgari ücret desteği vardı. Onun işte KOBİ'lere verilsin diye sürekli konuşuldu. Daha kanun çıkmadı. Bütün sektöre verilmesini, hatta o teşvikle desteklenen bölgelere kademeli olarak artırılarak verilmesi. Birinci bölge daha az, altıncı bölge daha fazla gibi. Finansmana erişimin çok hızlı olması. Finansmandaki çok yoğun sıkıntı yaratan ipoteklerin veya teminatların gevşetilmesi gibi hem Ekonomi Bakanlığı'nın hem de Ticaret Bakanlığı'nın hem Sanayi Bakanlığı'nın alması gereken çok acil önlemler var. Biz bunları bir bütün halinde sürekli sunuyoruz. Perşembe günü de Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza bir sunumumuz olacak. Orada da direkt bahsedeceğiz. Gerçekten özellikle Anadolu'daki yatırımı, o know-how'u kaçırmamamız lazım Zeynep Hanım. Orada çünkü çok önemli bir şekilde o sektörle ilgili bir birikim oluştu. Hem makine parkı hem iş gücü hem beşeri sermaye gelişti. Onların tekrar sektörden çıktıktan sonra tekrar sektör almamız çok kolay değil. Mümkün değil. Dolayısıyla başta Anadolu olmak üzere asıl istihdamı çoğaltmaya çalıştığımız bölge olmak üzere çok acil önlem alınması lazım. Ben çok endişeliyim açıkçası.
Bu önlemler alınırsa bu anlamda olumlu bir geri dönüş alıyor musunuz? Önce onu sorayım.
Bütün sunumlarda gerçekten bu konuda çalışma yapılacağını, yapıldığını, çok kısa bir zamanda neticelerin bize kamuya açıklanacağı bilgisini alıyoruz açıkçası. Ben Perşembe günü de bunu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza özellikle bastıracağım. Çok hızlı karar almak gerekiyor. Biz de umutla bekliyoruz açıkçası. Çünkü dediğim gibi o kadar geniş kesimde, o kadar yüksek bir istihdam sayısına ve toplam ekonomik büyüklüğe sahip ki özellikle kendi markalarımızın bile artık ithalat yaptığı çok önemli bir sektörü kaçırmak, elimizden kaybetmek istemiyoruz. Umarım bu bahsettiğimiz veriler, bahsettiğimiz avantajlar bir an önce yansıtılır. Aksi takdirde sıkıntı büyük.
Peki Şeref Bey, şimdi böyle, hani bu dediğiniz önlemler hayata geçerse istihdam nasıl seyreder? Geçmezse nereye varır?
Yani kabaca bir hesap yaparsak.
İstihdamda Tabii biraz önce örnekte verdiğim gibi çok önemli çalışmalar var. Mesela aşağı yukarı bizim ihracatımızda veya iç piyasadaki ürünlerdeki yapamadığımız her 1 milyar dolarlık işin 35 bin kişinin aşağı yukarı işinden olmasını sağlıyor.
Tamam, 35 bin kişi.
Yani çok ciddi bir kayıp var. Dolayısıyla bu önlemler alındığı anda özellikle PMI verilerinden hissettiğimiz Avrupa'daki yavaş yavaş toparlanmanın Türkiye'ye yansımasının olumlu olacağı bir süreç başlayacak. Çünkü aslında tabii ki bu son olaylar biraz finansman maliyetleri ve finansman ulaşımı sıkıntıya soktu. Son 19 Mart'tan sonraki gelişmelerden bahsediyorum. O biraz bir sekteye vursa da işlerimize veya finansman ulaşıma, ama hala Avrupa'daki talebin biraz canlı olduğu, biz biraz avantajlı olursak hem kurdaki en azından enflasyon kadar bir kur artışı işte veya bahsettiğimiz gibi bir şekilde bu destekler olursa ben sektörün hala kendini yılın ikinci yarısını attığında kalabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu önlemlerin çok hızlı olması lazım, hızlı olarak devreye alınması lazım.
Paritede euro lehine görünüm sizi desteklemiyor mu yeterince?
Destekliyor ama ne derece kalıcı olacak? Oradan maliyet yapabilir miyiz konusunda?
Valla 1.20'lere kadar potansiyeli var. Fiyatlamasını görüyorum ben.
Doğru ama yarın Trump sabah kalkıp başka bir şey söylerse bir onun altına inmeyeceğini söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Yani sağlıklı bir parite var mı bilmiyorum açıkçası. Bunu biraz izlemek lazım. Gerçekten buralardan bir maliyet yapan bir ihracatçı olduğunda zannetmiyorum. Umarım kalıcı olur çünkü zaten bizim hazır giyim özellikle İngiltere dahil %75'inin ihracatını Euro bölgesine yapıyor. Yani ham maddenin ağırlıklı dolar olarak ithal ettiğini düşünürsek kesinlikle avantajlı.
Evet.
Bizi dolar bazında ihracat verilerinde de mutlu kılıyor. Biraz daha iyi görünüyoruz ama sadece pariteyle bu işleri yapmak çok kolay değil.
Tabii bir tek pariteyle olmaz ama hani bir miktar nefes aldırıyordur diye sordum.
Mutlaka. Mutlaka.
Bir de şimdi istihdam tarafına geri dönecek olursak şunu anlamaya çalışıyorum orada. Yani şimdi o finansman tarafında beklediğiniz destek gelirse, yani kamudan beklediğiniz destek geldi. Bir miktar Avrupa tarafında da hani tarif ettiğiniz işte ne diyelim yatay pozitif bir seyir olursa istihdam tarafında kaybı durduracak bir tablo mu görürüz?
Doğru.
Bir miktar alımda olur mu?
Kaybı durdururuz ilk etapta. Yılın ikinci yarısında bu bahsettiğimiz veriler gerçekten olumluya dönerse, bu bahsettiğimiz işte PMI verileri, Avrupa'daki hareket, işte orada da çok güvenemiyoruz. Mesela Trump'ın bu tarifi pazarlığında Avrupa'ya çok yoğun bir ek gümrük getirmesi de oradaki talebi tekrar kısabilir. Yani şu an biraz kıpırdadı dediğimiz, biliyorsunuz Almanya'nın altyapı yatırımları ve savunma yatırımlarıyla da paritenin başladığı bir süreç yaşıyoruz. Bunun onlara olumlu yansımasıyla bir moraller düzelmiş ve seyahatler artmıştı. Fakat bu tarifenin çok yoğun bir şekilde AB aleyhine olduğunda da tekrar bir kısıtlama olabilir. Yani bu bahsettiğim şu anki verilerin devamı durumunda biz ikinci çeyrekte istihdam çıkışı durur, ikinci yarıda da eleman almaya başlarız.
Tabii yani Çin ve benzerlerinin ne kadar Avrupa'ya da <laughs> baskı yaratacağı ayrı bir konu tabii.
Mutlaka, tabii.
Rekabet gücünü etkilemesi açısından. Peki şimdi hem bugün Vahap Bey'le konuştuk, Cuma günü de Hakan Bey'le, Hakan Güldağ ile konuştuk, bugün de Vahap Munyar'la konuştuk. Şimdi üretim verilerine baktığımızda çok orada da sanayi tarafında hani parlak bir görünüm yok rakamlara baktığımızda zayıf seyrettiğini anlatıyoruz. Hem üretimin hem işte elektrik tüketiminin vesaire. Siz işte istihdam tarafının sizin tarafta zaten durumunu anlattınız. Yani artık müşteri kaybetmeme adına zararına satışı göze alan sektör paydaşlarının olduğu yönünde anlattıkları var her ikisinin de, hem Hakan Bey'in hem Vahap Bey'in. Ben tabii direkt sizin sektör olduğu için onlara gelenden daha fazlasını siz işitiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ne kadar sıkıntılı bir noktada iş insanları ya da sektör?
Sektör çok büyük sıkıntıda. Size bir son 2 yıldaki örnekleri vermek istiyorum.
Yani stoktan satmaya başladım diyen bir üreticiden bahsetti bugün Vahap Bey. Yani pamuk stoğundan finansmanı karşılama adına.
Mutlaka şu an en ucuz finansman depodaki malı satmak. Baktığınız zaman. Yani finansman
Yani ne kadar yaygın aslında, daha ziyade sizden onu anlamaya çalışıyorum ben.
tabii ki bu hangi sektörle olduğu, mesela ham madde sektörü pamuk işte mutlaka olabilir ama bizim hazır giyimde sipariş üzerine yapılan bir işlem olduğu için belki bize pratikte çok uygun değil ama içinde bulunduğumuz durumu daha spesifik açıklamak açısından neredeyiz veya kar ediyor muyuz diye anlatmak açısından birkaç örnek vermek istiyorum. Son 2 yıl içerisinde %245 gibi işçilik giderlerimiz artarken %101 kur artmış, %138 enflasyon artmış resmi rakamlara göre. Yani aslında gelirler çok artmış, enflasyon düşük kalmış. Herkesin para içinde yüzüyor olması lazım, değil mi? Sizce öyle bir şey var mı şu an piyasada? Tabii ki böyle bir şey yok. Biz de kur alamadığımız için ne yapıyoruz? Bir şekilde siparişi kaçırıyoruz. Veyahut da daha düşüğe veya maliyetine veya genel gidere, hatta zarara sipariş yapıyoruz. Çünkü bu müşteri gittiği zaman tekrar yerine koyamayacağız Zeynep Hanım. Dolayısıyla biz bu yılın da ilk yarısında geçen yıldan farklı başlamadık yıla. İstihdam kaybı, iş kaybı, işte verilerde de görüyorsunuz. İşte %10-12 gibi her ay kayıp, işte istihdamdaki düşüşler devam ediyor. Fakat ilk yarıyı biz en azından %5 gibi bir istihdam kaybı veya kar kaybıyla geçiririz ama yılın ikinci yarısında biraz finansman maliyetleri toparlanır. Avrupa'nın da talebi yavaş yavaş kıpırdanıyor dediğimiz noktadan biraz daha geriye gittiğimiz bir duruma doğru gidiyoruz. Yani bu son olaylarla maalesef tekrar finansmana ulaşmanın, tekrar finansman maliyetinin yüksek olması, bu Trump'ın tarife uygulamalarıyla belki de ana pazarımızın tekrar bir sekteye uğraması gibi bir takım belirsizlikler var. Yani birkaç ay bunları izlemek lazım. Ama bu olumlu senaryo devam ederse dediğim gibi yılın ilk yarısı mutlaka kaybolacak. En az %5 bir zarar, en az %5 bir istihdam kaybı. Ama yılın ikinci yarısında bu bahsettiğimiz olumlu gelişmeler olursa hem istihdamda bir artış hem de ihracatta bir artışla yılı kafa kafaya Geçireceğimiz senaryonun en iyi senaryo olduğunu söylemek istiyorum 2025 için.
Son soru, kısa bir cevap rica edeceğim. Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararını ve mesajlarını takip edeceğiz. Burada reel sektörün beklentileri ne diye sormak istiyorum. Yani daha ziyade şunu sormak istiyorum. Aşağı yukarı tahmin ediyorum pas geçmesi beklentisi zaten hemen her yerde belirgin ama yönlendirme noktasında yani Merkez Bankası'ndan neyi işitmeyi, hangi soruların cevaplarını almayı bekliyorsunuz sektör olarak?
Bir sanayici olarak tabii ki biz isteriz ki faizler düşürülsün, aynı patika devam etsin ama bunun mümkün olmadığını görüyoruz. Fakat düşürülse bile ben başka bir şey söyleyeceğim. Baktığınız zaman referans faiz zaten yükseldi. %46-47 civarında.
Tabii koridor üst bandın yukarı gitti çünkü.
Yani dolayısıyla çok önemli değil. Yani Merkez Bankası elindeki enstrümanlarla istediği kadar faizi yükselsin, düşürsün. Parayı bir şekilde kontrol ederekten istediği faizi veya piyasanın istediği faizi vermek durumunda. Biz istiyoruz ki bu patika inişe doğru devam etsin ve veya bu en azından pas geçme sadece bu ayı kapsasın. Çünkü finansman maliyetleri ve ulaşım gerçekten sanayinin önündeki en büyük engel. Bu işlerin olmadığı, zaten ihracatta fiyat tutturamadığımız, içeride bile mal yapamadığımız, istihdam kaybettiğimiz bu ortamda finansman maliyeti ve ulaşamamak da en büyük sıkıntı. Bir an önce iniş patikasının devam etmesini diliyoruz.
Peki Şeref Bey, çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız, vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.